Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Zula Mobil'de arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Sunucuya girdiğimizde ekranın sol alt köşesindeki arkadaş ekle butonunu tıklıyorsunuz. Karşı tarafın ismini yazarak arkadaşlık isteği yollayabilir. Karşı taraf kabul etmesi babında Zula Mobil'de oyun arkadaşı olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.